Adam fotoğraf çekiyor.
İçerideydik kardeşim, işte müşterimiz geldi. Tam kapıdan çıktı işte, zaten çekim anlarını gördünüz. Kapıdan çıktı. Allah'tan tentemiz yarıma çıktı ki korudu onu. İşte burada ufak tefek şeyler, zayiatlar oldu. Zaten videoda da görüldüğü gibi işte. Buradaki arkadaşlara da her zaman söylüyorum bina önlerinden geçerken dikkat etmelerini. İşte siz de ona göre şey yaparsınız, duyurunuzu yapın. Bizlik bir şey yok, biz içerideydik zaten de. Abi biraz korktu zaten, görürsünüz videoda.